Güzel bir hafta sonu olsun. Uzun zaman sonra güneşi gördük.
Ses çıkarmayın gider.
Anam gibi laf sokmadan duramıyorsun.
Şaka lan şaka.
Kubi damlar şimdi. Allah'ına kurban. Vurguyu kes. Aranızda düzensizlik olmasın. Aşkta gurur olmaz. Gururu ayaklar altına aldın senin için. Kubi, yaptığın nükteye sıçayım. Kemal Teke şoförü gibisin, yemin ederim. Şaka yapmadım. Duygularımda ciddiyim. Kemalettin Etçi Kemal'den mi geliyor? Bir ara cumhur olacağım diye geziniyordu ortalarda. Yok, o ekinde kaldı. Ha, olamadı o zaman. O zaman yoktu. Namazı bile kuyruğa girip kılardı. O zaman bu konudan çıkalım. Zifirli soğuktur şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Tombul parmaklı Ersin'im diğerde temizlik yaparken gene dışa mı aktardı kendini?